Şimdi bence o çizgiyi çok çok aşan bir hareket var.
Kemal abi arkandan biri size böyle ayağıyla vursa dönersin, ne yapıyorsun sen?
Ya net bak, çıkar aynen öyle.
Ağzından başka şeyler de çıkar da şu an kibar tabii ki konuşuyoruz.
Nette karşılığını veririm bak. Bırakırım parkuru, oradan dönerim.
İşte onu demek istiyorum aslında.
Bırakırım parkuru, dönerim. Şimdi görüntü, ben bir şey soracağım. Kaç defa vuruyor Adem'e?
3.
Yok, bir kere.
1, 2, 3, 4. Bir kere mi?
Bir kere vuruyor. İşte ince detay orası. Alalım görüntüyü.
Nereye Kemal? Bu
Nereye?
Şuradan
tarafta görüntü.
Ha, nereye <laughs>
bir alalım.
Ha.
geldim Kemal abi?
Şuradan bir alalım.
Hayır, ekran orada bu tarafa dedim, stüdyoyu terk ediyor.
<laughs>
En çok yanıltıcı olay bu.
2, 3.
Bak başa gelelim, yok.
Geliyor.
Geldik. Bak şimdi. Devam, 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 devam. Burada öbür tahtaya vuruyor. Adem'e vurmuyor. Burada ikinci tahtaya vuruyor.
Burada?
Yok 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 yok.
Hayır ya, Adem'e vuruyor.
Bak bakalım. Bak bir alalım geri bir daha.
Ayağın tam orada kalalım mı?
Bak birinci de tam orada kalalım. Bak devam, devam, devam. Devam. Bak
Hadi o kısmını
Bu tahta.
orada tahtada.
görmüyoruz.
Tamam.
Tamam.
Birinci tahta. Şimdi ikinci tahtaya vuruyor.
Tamam.
Bak ikinciye vurdu.
Birinci tahtaya vurmuyor orada.
Abi
İkinci de tahtaya da vuruyor olabilir ama birinci de tahtaya vurmuyor. Ayağını o kadar ileri uzatmıyor. Bak biraz geri al Reci.
Bence Kemal abi, bence
Hayır, hayır, hayır. Hayır abicim bak.
ben abi tahtaya vurduğunu
ikisinde
Biri, iki,
düşünmüyorum.
de
üçüncü de
Bak bak Kemal abi.
Adem'e vuruyor.
vuruyor.
Bak bak.
Hayır.
Durduğu yere bak.
Evet.
Tamam bak nerede? Biraz daha ilerle, çok az daha.
Bak açıya bakın tahtanın.
Tamam.
Bak biraz daha ilerle. Dur. Dur dur, geri gel, geri gel, geri gel.
Tahtaya vurmuyor.
Bak.
Bak ayağı en ileri buraya gidiyor, tamam mı?
Evet.
Tahta burada.
Hayır, hayır. Tahta burada. Bak şimdi.
Bu o ayağı ayağı.
Hayır hayır ayağa.
Ben hayır şurada.
Bak tahta burası abi.
Devam edelim. Devam edelim. Evet.
Tamam. Bak oraya gitmiyor bile. Bak tahta burada.
Bak.
Daha da geride
Bak
Ay
hatta bak.
Bak tahta yok.
bak bir dakika, orada da tahta değil.
burada tahtaya vuruyor.
Yok
İkinci tahta.
Tahta yok.
yok yok yok.
Tahta ya.
Değil değil abi.
Vallahi tahta.
Kemal abi tahta değil. Tamamen bildiğiniz ayağıyla Adem'e doğru bir teması var. Yanlış mıyım?
Üçü, bak en sonuncu devamında bir kere vuruyor Adem'e. İki kere tahtaya vuruyor.
Bak ayağı iniyor.
Üçüncü de Adem'e vuruyor.
Bakın bakın bak bak bak.
Kemal abi.
Bak tahta yok.
Ya arkadaşlar görmüyoruz bak.
Kemal abi bak
Bak
Bak bak
Bak tahta değil abi.
bak tahta değil.
nerede tahta işte.
hayır poposuna vuruyor ya.
Hayır.
Yok ki be abicim. Tahtaya vuruyor ya.
Kemal abi.
Peki tahtaya niye vursun?
İşte hayır şunu yapmaya çalışıyor. Hani de vakit kazandı.
Deh deh mi yapıyor? Hani anladın mı?
Geçsin gitsin ama devamında üçüncü de vuruyor.
Hayır Kemal abi üçünde de vuruyor, ben size söyleyeyim.
Bir dakika bir geri gel Reji. İlk pozisyona gel.
Sen?
Bak bu çok önemli.
Ya
Kemal abinin
Gel geri gel gel ilk
Kemal abi
ben
vuruşa. Dur dur dur.
gözlerinizi mi taksanız bir acaba
hayır ya.
Dur biraz daha ilerle, biraz daha ilerle.
daha net görmek için?
Bir dakika biraz daha ilerle.
bakış açısı beni benden aldı.
Biraz daha ilerle. Çok az kare kare. Dur dur dur. Tamam.
<laughs> Tahta yok ki orada.
Şimdi tahta burada mı Kemal abi?
Burada.
Nerede?
Karşılığını gör. Şurada.
Hangi tahta?
Şu
Abi
Hayır tahta yok.
tahta ya.
görmüyor musun?
Tamam tahta bu.
Tahta bu.
Tamam.
Öbür tarafta da bu. Bak.
Tamam. Bak öbür tarafta.
Hayır hayır hayır. Şuradan bak. Şöyle bak. Şöyle bak.
Tamam burada Atakan'ın ayağı nerede? Bana onu göster.
Atakan'ın ayağı burada.
Tam tahtayı değiyor mu?
Ya şu anda yok. Adem'e de vurma da yok ki.
Tahtayı da vurma yok o zaman.
Nasıl yok?
Şu anda yok. Devam ediyor. Bak devam et.
Tamam devam et, devam et.
Devam et.
E ayağı uzatmıyor ki oraya kadar.
Şimdi vurmuyor diyorum işte. Ben de gidiyorum sana. Burada da bak. Burada da şeye vuruyor.
Hayır
Burada içeri giriyor
Abi
ya, burada da
ayağı
içeride
vuruyor
Ya tahtaya
ayağı
abi.
bildiğiniz ya.
vuruyor.
içeride.
Ayağı bildiğiniz içeride burada Kemal abi.
Kemal abi içeride ayağı bak, aa, temas var bak.
Ya abicim ya bak hani nerede temas?
Adem burada, tahta burada.
Kemal abi bak.
Adem'e bağlanalım.
Ha nerede?
Ya zaten şöyle bir şey. Sonuncu da biz niyetini anladık.
Tamam, devam edelim. Devam edelim. Üçüncüye devam edelim.
Bak ah vurdu.
Evet, burada tahta diyorum. Üçüncüye gelelim. Devam.
Durdu.
Yalkın telefon mu çaldı?
Hayır hayır.
Rejimiz şu an protesto ediyor.
Şimdi bir dakika. Alalım. Heh.
Sen şey yap Kemal abi.
Sen de orada.
Şimdi bak.
Tahta, tahta, tahta.
Evet, tahta şimdi vurdu. İşte onun devamını görsek.
Aa, 1 ile 3 arasında fark var mıdır abi vurmayla?
Ne?
Tamam.
Hayır hayır. Bak, onu benim dediğim değil.
Hadi senin dediğin olsun. Hani ben de inanmıyorum.
Hayır, ben şunu söylemeyeceğim.
İnanmıyorum. Ben vurduğunu düşünüyorum. O
Tamam, bir soru
Ben şunu
ayrı ama.
geldi sana.
bir dakika şunu sormaya çalışıyorum.
Sevgili Demet Akalın yazmış. Hadi tahtaya vurdu. Çok çirkin değil mi? Neyi savunuyor Kemal abi? Buyur abi.
Savunmuyorum.
Heh, güzel, çok güzel bir soru
Bak bir dakika.
Evet.
gelmiş sevgili Demet
Hayır hayır.
Selamlar.
Akalın'dan.
Selam olsun.
Selam olsun sana.
Demet kardeşime selam olsun. Onu çok seviyorum. Ben savunmuyorum.
Selam olsun.
Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. 3 kere vursa Adem tepki gösterirdi diyorum. Yani üçüncüde. Ben şunun devamında Adem'in...
Abi şöyle bir şey olabilir mi? Şimdi benim arkam dönük ve tekli geçişlerde genellikle hep temas oluyor ya. Yani birinin ayağı çarpıyor, birinin omzu çarpıyor, birinin dirseği çarpıyor.
Evet.
Acaba Adem de öyle bir şey hissetmiş olabilir mi? Evet, bir çarpma, bir temas var ama arkamdan neresi çarpıyor? Bir de o adrenalin var, o yorgunluk var.
Bak olabilir. Buna itirazım yok. Hani ben...
O yüzden o heyecanla da orada nasıl bir hamle gerçekleştirdiğini bilemiyor olabilir mi? Onu aklında tayin edemiyor yani.
Olabilir. Bak buna itiraz etmiyorum abicim. Bak olayı ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Heh.
Aslında 1-2 hani bekleme süresini yakaladığını düşündüm ben ilk başta. Üçüncüde de vurması.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Adem, hayır şunu anlatmaya çalışıyorum.
Diyelim tahtaya vurdu.
Evet.
Amaç ne burada?
Amaç o Adem'in bir an önce gitmesi.
Ay bence tamamen küçümsüyor, aşağılıyor ya
Tahtaya vurunca ne oluyor? Tahta geri mi geliyor?
Hayır hayır.
direkt Adem'i.
Şunu anlatmaya çalışıyorum.
Küçümseme.
Bence direkt aşağılama ya Kemal abi bu.
Abicim bir anlatabilir miyim? Bir konuşabilir
Anlat, anlat, anlat
Tamam,
miyim ya?
Kemal abi,
tamam, tamam.
Bir konuşabilir miyim?
sendeyiz.
Üçüncüde vuruyor. Bir, sen Adem'den küçüksün. Sen bu hareketi hayatta yapamazsın. Bunu nerede yaparsın biliyor musun? Kendinden küçük, hadi kerata dediğimiz sokak ortamı orada bak.
Onu da yapamazsın. Onu da yapamazsın.
O ne biliyor musun?
Orada sokak
Onu da
Ben Buğra
ortamında
yapamazsın.
yapıyorum evde arada.
mahallede yaparsın.
Hadi yürü diye bazen.
Küçüklere de sevgi.
Bak mahallede yaparsın.
Lütfen.
Bu hareketin yakından uzaktan savunulacak hiçbir tarafı yok. Şimdi bunu burada söylüyoruz. Tabii akşamı detaylı bir izleyelim. Hani bu görüntü üzerinden konuşuyoruz. Sonra ya bunlar da varmış demeyelim. Akşamı bir izleyelim. Ama şu görüntüde ne olursa olsun o üçüncüdeki vurma hareketi ben bir tane gördüm diyorum. Bak iki kere tahtaya vurdu. Üçüncüde de şey yaptı. Burada bunun savunması olmaz.
Nazar değmesin diye.
Bunu sen Atakan önde olduğunda nefes alıp bekliyor musun?
Bekliyor.
İnsanları geçirmemezlik yapıyor musun?
Evet.
Yapıyorsun.
Evet yapıyor.
Ondan sonra da müsaade et abin geçsin diyorsun değil mi?
Evet.
Sana bu hareketleri Adem yapsaydı Sana bu hareketleri Ogeday yapsaydı veyahut da Anıl yapsaydı sen bunları kabul eder miydin?
Ogeday'la arasında bir diyalog Ogeday'da bile şey yapıyorlardı ya, hani patron kim, patronun kim olduğunu sana göstereceğim falan.
Bak Ogeday'la bile olsa evet.
Şimdi Ogeday'la aralarındaki diyalog evet daha farklı.
Tatlı tatlıydı.
Hani bu yine temasa geçmiş olsaydı Ogeday'a da farklı bir tepki verebilirdi bence. Ama onun dışında Adem olunca durum daha farklı oluyor. Yani Adem'le aralarındaki gerilim daha fazla.
İşte o.
Neden? Çünkü ikisi de aslında hemen hemen aynı branşı yapıyorlar. İkisi de birbirlerine karşı bir üstünlük taslamaya çalışıyorlar.
Evet.
İkisinin branşı aynı olunca otomatikman ikisi de şampiyon. Ben senden daha güçlüyüm, ben senden daha hızlıyım, onu göstermeye çalışıyorlar.
Evet.
Bir şekilde zaten bunu Atakan bize sinyallerini vermeye çalışıyordu. Nasıl? Önde tamamlıyordu. Ben senden önde geliyorum parkurda. İşte abin önden geçecek, bekleyeceksin vesaireler. Hep daha kendinin ön planda olduğunu, kendinin daha iyi olduğunu bir şekilde göstermeye çalışıyordu. Ama bu pozisyona gelecek olursam da Atakan artık böyle sınırları aşan şeyler yapmaya başladı. Tadında hareketler yapıyorsun, tamam engellerde duruyorsun, bekliyorsun. Bunlar belki güzel görüntüler bizim için ama yani şunu da yapamazsın ya, yapamazsın.
Burada olay ne biliyor musun? Ben burada art niyet ararım. Performansı yükselen bir Adem, şampiyonluğa istekli bir Adem, o pozisyonda giden bir Adem, tam tersi şu andaki görüntüde biraz daha geride kalmış bir Atakan.
Hayır.
Evet. 5'te 5 yapması bir şey ifade ettirmez bana.
Hayır abi. Niye abi? Birisi 5'te 5 yapınca o çok övüyorsun, şimdi çok iyi bir yarışmacı diyorsun.
Bak. Ya iyi de bunu yapmanı mı kabul ettirir sana?
Hayır abi, bunu kabul etmiyorum.
Ben de şunu söylüyorum.
Ben de kabul etmiyorum. Ama diyorsun ki Adem'den geride diyorsun.
Adem'in çıkışı evet
Atakan da bence iyi bir yarışmacı. Ben sana katılmıyorum.
Kemal abi hiç çıkarma çünkü onu sana hediye edecektim ben.
53'e 53'e Atakan kaç? 53. Şimdi böyle kafa kafaya giden, kafa kafaya giden bir şeyde
53'e 53. He,
53.
kim daha ön planda son anda gitmek isterse arkada kalan ona şey yapmaz mı?
tamam.
Frenlemek istemez mi? Burada Adem'in ona tepki gösterip fiili hareketini mi bekledi acaba? Bunun için mi yaptım bu hareketi?
Bilmiyorum.
Bence Atakan kontrolü kaybetti artık. Vallahi öyle.
Ben de birkaç yorum yapayım mı?
Burada kontrolü kaybedecek bir
Düşünmüyor bence de.
Olabilir.
şey yok ya. Yarışma, tekli parkur, ortak parkur. Bunun yüzlerce örneği var. Bu pozisyonda hiç kimse sana böyle bir harekette, böyle bir küçük düşürücü hareket yapmadığı bir pozisyonda sen bunu yapıyorsan ben orada art niyet ararım. Ama gene diyorum akşam bir daha izleyelim.
Hakan.
Şimdi ben şöyle bir şey diyeceğim.
Neden oldu?
Öncelikle Kemal abi seni çok severim. O gözlüğü yani <laughs> doğru bir hareket gözlükle şey yapman.
Evet. Evet.
Çünkü orada tahtaya vuruyor demen
Bakıyorum. Adem
Tahtaya vuruyor ya.
beni dehşete
%53. Atakan
Tahtaya vuruyor ya.
düşürdü.
%53.
Dün de zaten 14.
Sahte.
olmuşuz reytinglerde. Tahtaya vuralım bari hani hazır yeri
Vur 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 maşallah
Hadi vuralım peki.
gelmişken.
maşallah.
Aynen. Çok büyük başarı. Bütün rejiye, herkese selamlar. Bu bir ekip işi çünkü.
Bütün emeği geçen
Ekip işi tabii ki.
Evet.
herkese yürekten tebrikler.
Şimdi bir kere akşam detayları seyredeceğiz.
Evet.
Şu an biz sadece bize verilen görüntülerle konuşuyoruz. Bir. İkincisi.
Klimayı açsak mı biraz? Bir şey ama az, çok az, çok az.
Tabii klimayı açalım. Kemal abi aynen.
53-53'ü görünce Kemal abi sıcak bastı.
İkincisi, zaten finale gideceğini düşündüğüm Adem'e Atakan dedi ki ben seni biraz
<laughs>
Sen daha hızlı git.
daha iteyim dedi ayakla. Sen dedi bir finale otur dedi. Adem şu an finali garantiledi bu hareketle.
Bence de.
Çünkü bu hareket yapılmaması gereken bir hareket. Damla dün çok güzel söyledi. Biz sezon boyunca Atakan'dan bu tip böyle patron kim, bırak abin geçsin ondan sonra devam et. Böyle içinde sokak jargonu barındıran özgüven hareketleri çok gördük. Bu da onun artık patlamasıydı. Patlaması demeyeyim de en son level'ıydı artık. En son bunu yapsa artık iş çığırından çıkacaktı. Şimdi şuna geleceğim. Adem'e bence 3 kere arkadan onu biraz küçük düşürücü şekilde, dalga geçecek şekilde ayağıyla dokunuyor. Ha, temas derken kalkıp burada hareketi Adem'e bir darbe ya da fiziksel bir şiddet falan değil. Ama daha da kötüsü, şimdi ben bir erkek olarak biri gelip arkadan bana tekmeyle dokunsa hayırdır birader derim. Şimdi burada Adem haliyle arkadakinin
Çok kibarsın Hakan, çok kibarsın.
Bacağını yakalarsın abi ama dönüp.
Çok kibarsın.
tekmesinin nereden olduğunu hissetmiyor. Muhtemelen bu akşam izleyeceğiz.
Hissetmiyor.
Ha şöyle değiyor bir yerde, ayak olduğunu hissetmiyor. Çünkü o...
O zaman sen kendi tezini çürütüyorsun.
Niye?
3 defa çarpıyorsa hissetmiyorsan sıkıntı.
Ama bir dakika, bir dakika. Şimdi bench'e geldi muhtemelen.
Hissediyordu, neresiyle vurduğunu
Evet.
Oyunu kazandı ya da kaybetti.
hissetmiyor demek.
Muhtemelen orada Anıl ya da Batuhan falan bir dedi ki gördün mü ne yaptı sana dedi. Ne oldu dedi. Arkadan ayağıyla vurdu. Ne ayağı? Ben hissetmedim. Bence şey dokundu gibi geldi. Ayağıyla sana tekme atar gibi yaptı diyor. Bence. Muhtemelen ya da belki 3 tane olunca bir tanesini görmüş de olabilir, bilmiyorum.
Kışkırtma var diyorsun.
Ondan sonra diyor ki bu arada öyle vurulmaz diyor. Ben sana vurursam görürsün diyor. Şimdi bu laf aslında kavga çıkaracak bir laf ama bana arkadan 3 kere beni küçük düşürücü, rencide edici, aşağılayıcı bir şekilde dalga geçer nitelikte vuran bir kişiye karşı bence söylenebilecek bir laf. Ondan sonra Atakan da nasıl vuracağın gel de gör diye ayağa kalkıyor. Şimdi Atakan'cığım kusura bakma ama demek ki sen bunu buraya getirmek istemişsin. Sen demek ki Adem'le yaptığın soğuk savaşı artık sahaya dökmek ve silahlarını, mermilerini ortaya koyup birbirine karşı saldırmak istemişsin. Çünkü Kemal abinin dediği gibi arada bir yaş farkı var, bir. İkincisi Adem hiçbir zaman, evet arada tartışsam bile sana karşı saygıda kusur etmedi. Senin böyle küçük düşürücü bir şekilde herhangi bir yarışmacıya böyle bir şey yapman bence inanılmaz bir yanlış. Yani Atakan sona kadar geldi, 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 geldi. Güzel de geldi ama şu hareket bence yapılmaması gereken bir hareket.
Yani iki tahtaya vursa, bir kere poposuna vursa yine kötü. Üçünü poposuna vursa daha da kötü. Yani rakiple dalga geçiyorsun. Dalga geçtiğin rakip de Survivor'ı şu an en ciddiye alan ve bir şekilde gerçekten az hatayla devam eden bir Adem. Bir dolma olayı var Adem'in. Hani öyle majör bir hatası yok. Sonda mesela ben olsam belki Nisa için gelmezse gelmesin bana ne derdim, ona bile kucak açtı.
Evet.
Dedi ki Nisa'yı burada mutlu etmek için her şeyi yapacağız.
Aynen.
Bu kafada bir Adem. Yani Atakan'a ben şaşırdım. Bunu yaparak kendi sonunu getirdi mi bilmiyorum. Ama Adem'i o itmesi var ya, bildiğin finale itti Adem'i.
Aynen. Aynen aynen.